Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından Türk mutfağının en özel lezzetlerinden biri olan çökertme kebabı hazırlıyoruz. İncecik çıtır patatesler, yumuşacık etler ve lezzetli sosuyla tam bir ziyafet yemeği. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. İlk olarak etlerimizi ince jülyen şeklinde doğrayalım. İnce doğranan etler hem daha hızlı pişiyor hem de çökertme kebabına özel lezzetini veriyor. Sosu için 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı tuz, ezilmiş bir diş sarımsak ekleyip sosu güzelce karıştıralım. Doğradığımız etleri ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ve üzerini kapatıp 1 saat kadar dinlendirmeye bırakalım. Patatesleri önce soyup yıkayalım. Daha sonra ince dilimlere keselim. İnce ince jülyen şeklinde doğrayalım. Fazla nişastasını almak için sudan geçirip kurulayalım. Ve patatesleri kızgın yağda altın sarısı olana kadar güzelce kızartalım. Tüm patatesler bitene kadar kızartmaya devam edelim. Dinlenen etleri tavaya alıp yüksek ateşte güzelce soteleyelim. Küçük bir not eklemek istiyorum. Rengi dönüp suyunu salmadan pişen etler yumuşacık ve lezzetli olur. Uygun bir tavada 1 yemek kaşığı tereyağını eritip yarım kaşık salçayı kavuralım. Üzerine rendelenmiş bir adet domates ekleyelim. Tuz ve karabiberle tatlandırıp kıvam alana kadar pişirelim. Şimdi yemeğimizin en zevkli anına geldik. Çıtır patatesleri servis tabağımıza alalım. Üzerine yoğurdu gezdirelim ve üzerine yumuşacık etleri koyup sıcak sosu gezdirelim. Son dokunuş olarak maydanoz serpiştirelim. Ve çökertme kebabımız servise hazır. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.